Merkezinde. Bakalım bu süreç nasıl ilerliyor? Oradaki çalışanlar ne söylüyor? Sibel Can aktarsın bize.
Ankara'da gururlandığımız, umutlandığımız bir noktadayız. on iki bölgeden gelen malzemeler işte burada, bu noktada toplanıyor diyelim. Ee, arkadaşım, kameraman arkadaşımız Yusuf Ziya Mert'ten çevreyi göstermesini rica edeceğim. Bebek bezleri, sular, e, bebek mamaları, ısıtıcılar, her türlü malzeme işte bu noktaya getiriliyor. Burada ayrıştırılıyor, paketleniyor ve araçlara bindirilerek illerin ihtiyaçlarına göre e, yola çıkmaya hazırlanıyor. Şimdi içeride ayrıştırma bölgesine doğru ilerleyelim. E, yolda görüyorsunuz bir sürü koliler var. Bu kolilerin içerisinde de bakliyattan, gıda ürünlerinden kıyafetlere kadar birçok ürün var. Yine ısıtıcılar çok fazla var. E, onları da gösterelim. E, kendi evlerinden, kendi kullandıkları ürünleri belki e, gönderdiler. Bireysel olarak yardımlar yapıldı ya da toplu şekilde alışverişler yapılıp bu noktaya getirildi. Getirmeye de devam ediyor. Onlarca kişi çalışıyor burada. Yine binlerce malzemeyi e, o büyük acının yaşandığı illere göndermek için canhıraş bir çalışma var Ankara'da. Şimdi malzemeler getirildikten sonra işte bu iki bölgede e, ayrıştırılıyor. Giyim kısmı e, buraya buraya bakli, bakliyatlar, gıda malzemeleri getiriliyor. Tek tek bu e, paketlerin içi açılıyor. Ondan sonra e, sınıflandırılıyor ve tekrar paketleniyor. E, gönderime hazır hale getiriliyor. Karşı tarafta da yine e, giyim malzemelerinin ayrıştırıldığı nokta var. Şimdi oraya da gidelim. Oradaki çalışmaya da bakalım. Yoğun bir çalışma var. Belediye ekipleri ve vatandaşlar bir arada e, o büyük acının yaşandığı illere el uzatmak için yoğun bir şekilde çalışıyor. E, burada da hummalı bir çalışma var. Yine dediğimiz gibi bebekler için kıyafetler, çocuklar için kıyafetler burada e, ayrıştırılıyor. Ardından da tekrar paketlenerek gönderime hazır hale getiriliyor. Bir sonraki aşama yine battaniyeler var. Onları da görüyorsunuz. Çünkü e, aslında en büyük sorun orada e, eksilere düşen sıcaklıkta e, yaşam mücadelesi vermek. Bir yandan dışarıda kalanlar var. Onların da e, ihtiyaçlarını karşılamak için burada çalışmalar yürütülüyor. İşte bu paketlenen, kolilenen ürünler e, bir bir gönderilecekler. Burada çok ciddi bir çalışma var. Gönüllüler var. Belediye ekipleriyle birlikte çalışıyorlar onlar da.
Evet arkadaşlar, ortadaki koliye
Ee, şimdi birkaç birkaç kişiye soralım.
Affedersiniz. E, gönüllüsünüz galiba, yardım yapıyorsunuz siz de. Biraz anlatır mısınız?
Ya yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Çünkü yerimizde oturamadık. Günlerdir e, içimiz içimizi yiyor, ne yapabiliriz diye. Biz de dayanamadık, böyle bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kıyafetleri ayırıyoruz. Bayan kıyafeti, çocuk kıyafeti. Yani çocuk kıyafeti seçerken içinden küçük bir çocuk not bırakmıştı. O çok beni etkiledi. Ee, iyi, inşallah iyisiniz diye yazmış. Küçük bir çocuk yazısı da oldukça kötüydü. Çünkü daha ilkokul çocuğuydu galiba. İçine kendi oyuncağını koymuştu. O üzdü beni bayağı bir. Ufak da olsa çocuklar da etkileniyor demek ki. Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Teşekkürler.
Böyle devam edeceksiniz. İşte görüyorsunuz hep birlikte e, o acının yaşandığı illere bir el uzatmak için burada yoğun bir çalışma var. Gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine hepsi bir araya geldi ve burada çalışmaları sürdürüyorlar. Son olarak işte bu malzemelerin hazırlanıp yüklendiği noktaya doğru ilerleyelim. Ee, orayı da size göstermek istiyorum. Orada da dediğim gibi yoğun bir çalışma var. Hala yeni yeni malzemeler gelmeye devam ediyor. Ee, ekranda göreceksiniz siz de. Ee, o tarafa doğru ilerliyoruz. Şimdi bu malzemeler hazırlandıktan, paketlendikten sonra da işte araçlarla illerin ihtiyaçlarına göre böyle e, araçlara yükleniyor ve o acının yaşandığı illere e, gönderilecek diyelim. Bu noktadan aktaracaklarımız e, bunlar diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Yardımlar toplanmaya devam ediyor. Notlar ulaştırılıyor. Herkes etkilenmiş durumda.